Selamlar efendim, hoş geldiniz. Haftanın ortasına göz atacağız. Çarşamba oldu mu hafta bitiyor gibi oluyor. Ama aslında zaman öyle hızlı akmaya başladı ki e, böyle e, hafta başıyla beraber <laughs> hafta sonu gelmiş gibi hissetmeye başlıyoruz. Salı, çarşamba sonra fark etmiyoruz nasıl geçtiğini. Tabii e, haftaların böyle hızlı geçişi gibi havalar da hızlı hızlı değişim gösteriyor. İki günde, üç günde bir havanın modu değişiyor. Havanın modu değişiyor. Bizim de modumuz değişiyor. Bu aralar biraz depresif gibi. E, depresif eğilimleri e, yüksek olanlara da böyle bir e, şey oluyor. E, olumsuz etki verebiliyor. O nedenle hiç böyle bir havayla ilgili olumsuz bir şeye girmiyoruz. Havalar gri de olsa, beyaz da olsa, gökyüzü mavi de olsa, sarı güneş ışığını da alıyor olsak hepsinde modumuzu efendim yüksek tutuyoruz, tamam mı? Gayet iyiyiz. Havamız yeter ki zarar verecek şekilde olmasın. İşte onun için de haberdar olacağız. Tedbirimizi alacağız. Ondan sonra e, hayat böyle tatlı tatlı akacak. Umudumuz o. Bu yönde şey yapıyoruz. E, ilerliyoruz. Şimdi bir bakacağız havalara. Önce e, uzaktan yakına doğru gelelim. Bahsetmiştik Ekim ayındaki kuraklığı modellerimiz yenilendiğinde biraz daha yumuşamış gösteriyor. Ama e, şey e, yine kuraklık gösteriyor. Hatta orta seviye bir kuraklık gösteriyor. Kasım ayında da gösteriyor. Ama e, normal Kasım'da aldığımız yağışlar kadar bir yağış almıyoruz. Bu ne tür bir sonuç bize getiriyor? Şunu getiriyor. Evet, önümüz kış, e, bir risk taşımıyor barajlar bakımından baktığımızda. Toprak bakımından her zaman yağışın düzenli gelmemesi sıkıntıdır. Ama barajlar bakımından hani yağış geldi mi, barajı doldurdu mu tamamdır gözüyle bakıyoruz. Ama mesele baraj değil ki, mesele toprak, mesele üretim, mesele yeraltı su kaynakları, mesele göller, mesele enerji, mesele yenilenebilir enerji falan filan. Dolayısıyla su her zaman ama her zaman hayat önemli. Şimdi dediğim gibi orta seviye bir kuraklık görünüyor. Bu da bir miktar yağışın olacağı anlamına geliyor. Neden? Çünkü Ekim ve Kasım zaten bol yağış aldığımız, hele Kasım en önde gelen birkaç ayımızdan bir tanesi. Dolayısıyla ortalamanın orta seviyede altında olması demek bir miktar yağış var demek. Maalesef bu da bizi e, iktisat noktasında ihmalkar yapıyor. Dolayısıyla en üst seviyede e, su iktisadına e, dikkat diyoruz. Neyse, bu kısmı hızlı geçiyorum çünkü bir süredir bahsediyoruz. Ekim ve Kasım ortalamanın altında yağışa geçiyor. Sıcaklıklar da düşük seyrediyor. İşte zaten Eylül'le beraber, bir Eylül'le beraber sıcaklık bir indi aşağı. Şimdi Ekim'i de Kasım'ı da ortalamanın altında, özellikle Ekim'i ortalamanın kuzey bölgeler yaklaşık üç derece kadar altında geçiriyor. Gelelim havalarımızın efendim durumuna.
Ege'de kuvvetli sağanaklardan bahsediyorduk. Gördünüz aşırı yağışlar. Ee, işte Aydın, Denizli, Muğla bu alanda özellikle kuvvetli bir şekilde kendini gösteriyor. Çanakkale, Balıkesir çevrelerinde kuvvetli bir şekilde gösteriyor. İşte İstanbul'da da böyle bir kış tadı oluştu havada. Her ne kadar sıcaklık yüksek olsa da, daha doğrusu çok çok düşmemiş olsa da ama sırada ne var? Düşüş var. Yarın çarşamba İstanbul on yedi derece. Bulutlar var. Arada sabah saatlerinde yağış var falan. Bunların hepsini topladığımızda şöyle bir e, havada sonbaharın bir tık ötesinde kış tadı, sonbahar kış aralığında bir e, tad oluşuyor havada. Şimdi gelelim bakalım basınç haritamıza. Avrupa'dan ya da Sibirya tarafından gelen bir sistem var mı? Yok. Dünyayı çevirdik. Ciddi bir basınç dalgalanması söz konusu değil. Batı Karadeniz dışında rüzgarlarımız çok çok kuvvetli değil. Ama yağışın kuvvetli olduğu esnada düşey yönlü karışımlar fazla. Yani yataydaki harekete rüzgar, düşeydeki karışıma konvektivite diyoruz. Yani o düşey yönlü karışımlar yağışı destekliyor. Bir de yağışın kuvvetli olduğu esnada rüzgarın sert esip yağış zayıfladığı anda da rüzgar kesiyor. Çünkü o düşey yönlü karışım yağışı destekleme nitelikli bulutun aktivitesine bağlı olarak artıyor. Dolayısıyla orada da işte yatay yönlü bir hareket olmadığı için yağışla alakalı hadise bittiğinde rüzgar da ortadan kaybolabiliyor. Şimdi biz yağış dedik, yağışa döndük. İşte bakın o Balkanlardan bize doğru giriş yapan yağışı görüyorsunuz. Ege'de dün bahsediyorduk. Aşırı yağışlar var haftanın ikinci günü salı diye. İşte gördük Aydın, Denizli, Muğla çevreleri bayağı aksiyonlu bir yağışı vardı. Şöyle bir dünyayı çevirdik, bize yaklaştık. Şimdi bakın ayın on ikisi bugün için etkili olan o yağış zaten Ege'de görünüyor. Oradan ayın on üçüne geçtiğimizde Ege'nin büyük kısmına ayrılıp iç kesimlere, İç Anadolu'ya, Karadeniz'e, Marmara'nın doğusuna doğru ilerleyip sınırlarımızın dışına çıkmaya başlıyor. Doğu Anadolu'da da Güneydoğu'da da böyle yerel geçişler şeklinde e, rengini maviden ancak yeşile taşıyabilen e, işte yağış etkinliği söz konusu. Bir de sıcaklığa bakalım. Bakın Kuzey Avrupa'dan Orta Avrupa'ya inip bize doğru, Balkanlara doğru gelen mavi alanı görüyor musunuz? O soğuk hava giriş yapmaya başlıyor sistemleri. Bu haritamızı e, kışa ilerlediğimizde Aralık'ta, Ocak'ta çok daha net göreceksiniz sistem geliş gidişlerini. E, bu yer seviyesindeki sıcaklığı değil, sistem hareketlerini daha iyi gösteren bir sıcaklık simülasyonu. Dünyayı çevirdik. Zaten hatırlıyor musunuz, bahsetmiştik. Avrupa serinliyor, bize doğru şöyle sarı renk, o turuncu kırmızıdan sarıya doğru dönmeye başlayacak diye bahsediyorduk. Şimdi bakın ayın on ikisinden on üçüne doğru ilerlerken kırmızılıklar doğuya doğru gidiyor. Marmara, Karadeniz, Ege sarı rengini alıp arkasından tekrar yükseliyor. Dolayısıyla haftanın ortasında sıcaklık düşüyor. Sonrasında Perşembe, Cuma sıcaklık tekrar tırmanmaya başlıyor. Batıdan başlayarak iç kesimleri ilerleyecek şekilde. Efendim anlatacaklarımız böyle. Yarın öbür gün yine günlük buluşuyor olacağız.
Ee, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyoruz. Bildirimlerinizi de açın. Önümüz kış, artık yavaş yavaş e, yağışlardan, soğuk haberlerden biraz daha tedbirli olmamız, biraz daha e, tedbirli derken hayatımızı etkileyebilecek seviyede hava olayları başlayacağı için ona göre planlamamızı biraz daha verimi artırma, hayatın verimini artırma yönünde yapmamız gerekiyor. Böyle. Yine görüşeceğiz. Şimdi geçelim bakalım önümüzdeki birkaç günlük dönemin durumuna. Arkasından da hep söylediğimiz gibi meraklısına simülasyonlarımızı yerleştiriyoruz. Önce yağış, sonra sıcaklık, saat saat bakıyoruz. Yine görüşelim, oldu mu? Hoşçakalın.